Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türkiye Finans'ta sanal kart oluşturma işleminin nasıl yapılabileceği konusunda bilgilendirme sağlamaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Sanal kartınızı sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi iki yirmi iki kırk dört numaralı müşteri iletişim merkezini arayarak, yani Türkiye Finans, onun dışında Türkiye Finans İnternet Şubesi kredi kartları menüsünün altında yer alan sanal kart, ardından sanal kart oluştur adımını takip ederek ya da mobil üzerinden yine aynı adımları takip edip hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Sanal kart oluşturmak tamamen ücretsizdir. Bu yöntemlerden birini kullanarak Türkiye Finans Bankası'nda kolaylıkla herhangi bir sanal kart oluşturabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.